Fx bölü mutlak fx'in grafiği sorulmuş. Temel bir yorum yapacağız. Devasa bir yorum değil. Şimdi büyüteyim şöyle görüntüyü görün. Mutlak fx normal bir mutlak değerde, bazen kafanız karıştığında dümdüz düşünün. İçeriği sıfır yapan değerden büyük veya eşit olanlar, içeriği sıfır yapan değerden küçük veya eşit olanlar deyin. Fx'in sıfırdan büyük veya eşit olduğu aralık neresi? Burası değil mi? O zaman bu aralıkta tabii ki payda sıfır olamaz. Böyle yapalım. Fx büyüktür sıfır. Böylece eksi iki iki aralığında olduğu gibi çıkacağı için fx bölü fx'ten cevap bir gelecek. Sonra şu aralıkta iki ile altı aralığında, oraları açık yapalım ki payda sıfır olamaz. iki ile altı aralığında da fx bölü eksi fx diye çıkacağı için eksi bir. İşte olay bu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Mutlak değerde ne yapıyoruz? Grafiğin altında kalan kısmı, x ekseninin altında kalan kısmını katlıyoruz. Çünkü asla negatif değer alamaz. Sebebi bu. Şöyle geldim. Sonra yine buradan katladım böyle. Bakın şu, bu ve bu noktada, yani üç noktada kesiştiler. D şıkkı. Gerçel sayılar kümesinde bir f fonksiyonu mutlağına eşliyormuş. O zaman denklemimiz bu. Bunun altı olduğu değer nedir? M eşittir altı veya eksi altıdır. on iki olduğu değer nedir? N eşittir on iki ya da eksi on iki. O zaman bunların arasındaki uzaklık N on iki olursa, e, M de eksi altı olursa veya N eksi altı, M on iki olursa en fazla ne olur? on sekiz. Tamam, doğru. En az ikisi birden e, negatif olursa, yani eksi altı eksi on iki ya da ikisi birden pozitif olursa on iki altı, en az altı birim olur. Bu da doğru. dört tane farklı değer değil, iki tane farklı değer bulduk. Dolayısıyla cevabımız e, yalnız üç olacak, C şıkkı. Fena bir soru değil. Burada bakın bir mutlak değer fonksiyonu verilmiş. E, daha doğrusu bir polinom fonksiyon verilmiş. Mutlak değer içine alınmış. Şimdi mutlak fx bölü fx gx'e eşit. O zaman fx'in sıfırdan büyük olduğu yerlerde gx bir olur. Fx'in sıfırdan küçük olduğu yerlerde gx eksi bir olur. Bir önemli ayrıntı, tanımsız olduğu yer mutlak fx bölü fx'in tanımsız olduğu yer nedir? Aslında fx'in kökü. Bakın şimdi dikkat ederseniz hx fonksiyonu x çarpı gx. Gx nerede tanımsız? Eksi ikide. Demek ki f eksi iki arkadaşlar sıfırmış. Çünkü bir polinom fonksiyon ya. O zaman paydasının sıfır olduğu yer, bakın şurasının sıfır olduğu yer tanımsız yapar. Tanımsız olduğu yer burası. Burası. O zaman bir kökümüz yine iki, f iki sıfır demektir. Ve yine dört sıfır demektir. Bu yüzden bunları bir kenarda tutalım. Lazım olursa kullanırım. Şimdi baktığınız zaman hx fonksiyonu burada gerçekten bakın ne olacak?
Gx e, pozitif olmuş. E, x çarpı gx. O zaman eğim negatif, daha doğrusu pardon. Sola yatık bir doğrunun eğimi negatiftir değil mi? Ne olacak tabii ki? Gx orada eksi bir olacak. Yani hx burada eksi x değerine sahip. Sonra geldiğimiz zaman bakın şu aralıkta eğim pozitif. Eğim pozitif demek katsayı pozitif demek. Yani gx arkadaşlar bu aralıkta birmiş. Sonrasında yine şu aralıkta bakın fonksiyonumuz negatif değer. Yani gx orada nedir? Eksi bir. Çünkü demin söylemiştik bakın. Sola yatık bir doğrunun eğimi negatiftir. Burada sadece gx katsayısından dolayı eğimimiz eksi bir olacak. Bu yüzden bu aralıkta fonksiyon negatif değerler alıyor fx ve yine hx burada olduğuna göre burada da hx neye eşit? X'e. Dolayısıyla burada f eksi iki demin söyledim kök sıfır. G beşe bakalım. G beş e, hemen kontrol ediyorum. Fonksiyon dörtten sonra nasıl değer alıyor? Pozitif değer. O zaman G beş ne olacak? bir. H eksi yedi. H eksi yedi burada zaten denklemimiz neydi? Eksi x. Yerine yazdık yedi. Toplamları sekiz oldu. D şıkkı. Bunun bir denklemini yazalım. X sayısının ikiye uzaklığı mutlak x eksi ikidir. Unutmayın. Mutlak uzaklık manasındadır. Yine sekiz sayısına olan uzaklığı da bu. Bunların toplamı denmiş. O zaman hemen düşünelim bir grafiğini bunun. E, görüntü kümesi için grafik daha güzel gösteriyor o yüzden. Grafiğini çizince net bir şekilde göreceğiz. Şimdi kritik noktalarımız, yani içeriği sıfır yapan değerler. X ikiden küçük değerlerde, sonra x sekiz ile iki arasında ve x sekizden büyük değerlerde bakalım ne oluyor. Şimdi x sekizden büyük değerlerde ikisi de olduğu gibi çıkar. O yüzden bu denklem ne olur? iki x eksi on. Kritik noktayı yerine yazmayı unutmayın. sekiz kere iki on altı. on altı eksi ondan altı. Yani sekiz verdiğimde altı olacak. Grafik artık pozitif eğimli bir doğru böyledir. Sonra iki ile sekiz arasında bu olduğu gibi çıkar. Bu artıydı. Bu eksiyle çarpılarak çıkar. O zaman bunlar gider. Y eşittir altı olacak. Nereye kadar? X eşittir ikiye kadar. Sonra da ikisi de eksi olduğu için sekiz eksi x, iki eksi x, ikiden küçük değerlerde. Böylece on eksi iki x. Kritik noktamız iki. İçeriği sıfır yapan değer ver onu. on eksi dörtten altı. Böyle bir görüntü oldu. O zaman bu fonksiyonun görüntü kümesi altı sonsuz aralığı oldu. Buna dahil olan iki var. Sadece yalnız iki B şıkkı. Burada ben size grafiklerini çizerek göstereyim. Hem bir değişiklik olsun. bir eksi mutlak x. E, burada ne yaparız? Mutlak x normalde nedir? Böyledir değil mi? Sonra eksiyle çarpılınca ne olur? Böyle olur. bir birim eksi mutlak x Artı bir olarak düşünün ki bakın bu fonksiyona bir birim ekliyoruz. Dolayısıyla böyle bir görüntü oldu. Gördüğünüz gibi sıfır ile bir aralığında, hatta sıfır ile sonsuz aralığında bu fonksiyon azalan oldu. Geçtik onu. X küp eksi x kare. Türev bilen türev de yapsın. Ben şimdi hiç türev muhabbetine girmeyeceğim. Şöyle yapacağım bakın. X kare parantezini alıyorum. X eksi bir. Eşitsizlik tablosu yapalım. sıfır, bir köklerimiz artı eksi. Burası da yine eksi oldu. Bunun grafiğini çizelim bakın. Gelin polinom grafiği. Bir köküm bir, bir köküm sıfır. Birden sonra pozitif değerler alıyor. Yani artı sonsuza gidiyor. bir ile sıfır arasında eksi değerler oluyor. sıfırda teğet. Gördünüz mü? Böyle oldu. O zaman bu sıfır ile bir aralığında biraz azalan, biraz artan bir fonksiyon. O yüzden bu da gitti. bir eksi bir bölü x. Tabi bir bölü x'in grafiğini ben özel olarak söylüyorum bazen. Böyle bir e, grafik verdiğimiz zaman bir bölü x şöyle bir grafiktir arkadaşlar. Bunu değer vererek de yapabilirsiniz. Üçüncü öncül de nasıl olsa değer verince anlaşılıyor. Ben şimdi size grafikle göstermek istiyorum. bir bölü x budur. Bir fonksiyonu eksiyle çarparsanız fonksiyon ne olur? X eksenine göre simetriğini almış olursunuz. Yani normalde böyleydi ya. X eksenine göre bir simetriğini alayım, öyle sileyim. Böyle oldu. Sonra arkadaşlar eksi bir bölü x'e ne ekleyeceğim? bir ekleyeceğim. bir eklemek demek grafiği bir birim yukarı kaldır demek. Böyle ve böyle. O zaman gördüğünüz gibi bu fonksiyon şey pardon, bu fonksiyon böyle oldu. Dolayısıyla artık burada ne söyleyeceğiz? Yapmamız gereken şey zaten fonksiyon sıfırdan sonsuza doğru arttığı için tabii ki sıfırla bir aralığında da artacak. E, siz birkaç değer vererek arttığını görebilirdiniz ama ben olabildiğince grafikleri çizmeye çalışıyorum. M ve N pozitif gerçel sayıları M ve N pozitif gerçel sayıları iki m eksi beş n ifadesinin en küçük değerini sağlamaktadır. Şimdi en küçük değeri nedir bir mutlak değerin? Sıfır olduğu yer, yani iki m eşittir beş n demektir. Bu yüzden m'de ne oldu? beş n bölü iki pozitif değer olduğu için tabii ki m n'den büyük olacak. Bakın m ve n pozitifse m de beş n bölü iki eşitse m n'den büyüktür. O zaman bakın burada şuna dikkat etmeniz lazım. Mutlak değerde biz neye dikkat ediyoruz bunların grafiğini çizerken? bir. Burayı sıfır yapan değer. iki. Burayı sıfır yapan değer. Ne diyoruz? X n'den küçükse, sonra x n ile m arasındaysa, son olarak x m'den de büyükse. O zaman işte burası m, burası da n olacak. Ben ne yaparım? M gördüğüm yere n yazın. beş n bölü iki yazarım. Buraya da n yazarım. Şimdi bu dikdörtgenin bu kenarı ne oldu? üç n bölü iki. Ne yapacağız peki şurayı bulmak için? Git fonksiyonda x gördüğün yere beş n bölü iki yaz. beş n bölü iki zaten m olduğu için beş n bölü iki artı beş n bölü iki eksi n ne geldi? üç n bölü iki. Demek ki bunun ordinatı da üç n bölü iki. Dikdörtgenin artık bir kenarı üç n bölü iki, Diğer kenar yine üç n bölü iki eşittir otuz altı oldu. N de arkadaşlar dört geldi. Demek ki bu fonksiyon bakın şöyle, hatta burada göstereyim ya. Niye bir daha çizeyim ki? N'yi ne bulduk? dört. Yerine yazarsak beş çarpı dört bölü ikiden burası ne oldu? on. Artık fonksiyonumuz böyle bir fonksiyon gördüğünüz gibi. Ve bize ne demiş? Hx eşittir fx artı a eşitliğindeki h çift fonksiyon olduğuna göre. Çift fonksiyon nedir? Y eksenine göre simetrik. Biz bu fonksiyonu sola doğru öyle bir öteleyeceğiz ki çift fonksiyon olacak. O zaman çift fonksiyon bakın şöyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde sağ ve solun birbirine eşit görüntüde olması lazım. Buranın toplam uzunluğu kaç birim? altı. O zaman burasının üç, burasının üç. Yani burasının eksi üç olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar burasının da üç olması gerekiyor. Başlangıçta neredeydi bu? Sivri noktamız ondaydı. Şimdi nereye geldi? üçe. Yani ne kadar azaldı? yedi birim. Demek ki bu yedi birim sola kaydırılmış. D şıkkı. Bir mutlak değerin alabileceği en küçük değer nedir? Burasının sıfır olduğu durumdur. O zaman çünkü mutlak değer en küçük değerini sıfır olunca, sıfır olunca demeyeyim pardon. Mutlak değerin en küçük değeri sıfırdır. Dolayısıyla bu görüntü kümesinin en küçük değeri sıfır olacak. Peki kaç verince oluyor onu anlayalım. üç x artı mutlak x eksi sekiz sıfır olmalı. Buradan da üç x eşittir. Ee, ya da öbür tarafa atayım bu üç x'i. Mutlak x eksi üç eşittir. Eksi üç x olmalı. bir. X eksi sekiz eksi üç x olursa yani mutlak değer olduğu gibi çıkarsa bu da x büyük eşit sekiz demek. Buradan da sekiz sol tarafa attım. dört x, x'te ne geldi? iki geldi. Ama biz x büyük eşit sekiz demiştik. O zaman olmadı. İkincisi sekizden küçük değerler için sekiz eksi x diye çıkar. Buradan da sekiz eşittir. Eksi iki x oldu. X eşittir eksi dört oldu. Ha, bu x eşittir eksi dört neymiş? A'ymış. O zaman a'yı eksi dört bulduk. E bir mutlak değer arkadaşlar eksi dörde eşit olabilir mi? Hayır. O zaman bunun çözüm kümesi boş küme geldi. Yani sıfır elemanlı A şıkkı.